Arka Sokaklar'ın 729. bölüm fragmanı yine yüksek gerilim, aksiyon ve duygusal yoğunlukla açılıyor. Fragmanda ekibin karşı karşıya kaldığı yeni tehdit, hem zamanla yarışı gösteriyor hem de operasyonların ne kadar kritik hale geldiğini hissettiriyor. Özellikle Rıza Baba'nın sert ve kararlı tavrı, bu bölümde işlerin hiç de kolay olmayacağını ortaya koyuyor. Fragmanın bir diğer dikkat çeken noktası ekip içindeki dayanışma. Her karakterin yüzünde endişe olsa da, birbirlerine olan güven ve kenetlenmişlik sahnelerin temelini oluşturuyor. Öte yandan, bireysel duygusal çatışmalar da geri planda kendini göstermeye devam ediyor, bazı karakterlerin özel hayatıyla görev arasında sıkışıp kaldığı açıkça hissediliyor. Aksiyon sahneleri kısa ama etkili verilmiş, silah sesleri, kovalamacalar ve keskin geçişler izleyiciyi yaklaşan büyük operasyon için hazırlıyor. Fragmanın sonunda yer alan şok bir an ise 729. bölümde ekibin çok kritik bir karar aşamasına geleceğini işaret ediyor. Genel olarak fragman, hem adrenalin hem duygu yükü taşıyan bir bölümün kapısını aralıyor.